Aslı aşkım, ben gidiyorum. O fakir ailesinden intikam almaya gidiyorum.
Kerem, yüzün neden öyle? Yoksa korkuyor musun?
Hayır, korkmuyorum ama gerçekten çok üzgünüm. Çünkü fakirlerle eskiden çok iyi arkadaştık. Şimdi ise onlarla düşman olduk resmen.
Seni anlıyorum aşkım ama Miray'la ben de arkadaştım. Şimdi onlarla kavga edersek onlar bize düşman olur. Miray'la artık arkadaş olamam.
Yapacak bir şey yok. Onlar bizim ailemize zarar verdi. Biz de onlara zarar vermemiz lazım. İntikam almamız lazım. Anlıyor musun?
Doğru söylüyorsun Kerem ama o zaman dikkatli ol, tamam mı?
Tamam aşkım, tamam. Sen hiç merak etme. Gel seni bir kere öpeyim. Mua. İşte şimdi de şuradan silahımı alayım. Benim güzel silahım. Bu silah bana dedemden kalmıştı. Umarım bu silahla hepsinin işini bitireceğim ve artık ailemiz daha rahat olacak.
Kerem, bunu yapmak zorunda mıyız ya? Ben savaş istemiyorum. Ben barış istiyorum.
Aşkım, onlar bebek polise vurdu. O yüzden benim çocuğuma kimse vuramaz, tamam mı? Çocuğuma vuranların ben de vururum. Şimdi gideceğim ve onların hepsinin işini bitireceğim. Fakir ailesinin evine gidiyorum şimdi. İşte oradaki fakirin motosikleti değil mi ya? Gidip onları bir korkutayım bakalım şu motosikletle. Hop, bindim bakalım. Hadi bakalım. Ah, benzini yokmuş. O kadar fakirler ki benzin bile alamamışlar ya. <laughs>
Ha, oradaki gelen Kerem komiser değil mi ya? Beni ve babamı bacağından vuran ailenin reisi. Gel bakalım Kerem komiser, gel. Bu sefer seni çok kötü döveceğim.
İşte Arda orada. Arda, ne yapıyorsun lan sen burada?
Sana ne? Sen niye bizim ailemizi vuruyorsun ha?
Bak Arda, benimle düzgün konuş, tamam mı? Yoksa şu elimdeki silahın tadına bakarsın yine bak. Bu silahı görüyor musun? Pat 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 bak, böyle patlıyor işte.
Beni silahla tehdit edemezsin Kerem komiser. Ben hiçbir şeyden korkmam. Özellikle senin gibi korkaklardan korkmam.
Nereden korkak oluyormuşum lan ben ha?
Bizimle uğraşmak için bütün polis ordusunu evimizin önüne getirdin resmen.
Bana bak velet, eğer daha fazla konuşursan seni öldürmek zorunda kalacağım.
Demek öyle ha? O zaman şimdi sana örümcek güçlerimin tadına baktıracağım. Al bakalım uçan tekme.
Ha, ah, olamaz. Sırtım çok ağrıyor.
Al bakalım Kerem komiser, bu uçan tekmenin tadına bak.
Hayır. Ah, sırtım çok kötü vurdum sırtımı.
Ailemizle uğraşmanın bedelini ödeyeceksin Kerem komiser.
Arkadaşlar, Fakirle Kerem Komiser ailesinin barışmasını istiyorsanız lütfen kanala abone olun ve videoya da like atın, tamam mı? Yani videoyu beğenin. Eğer bunları yaparsanız Fakir ve Kerem Komiser ailesi eskisi gibi arkadaş olacak ve barışacaklar. Hadi bakalım, desteğinizi gösterin. Aa, olamaz. Ah, Arda, sana ne oldu böyle?
Ben çok güçlü bir süper kahramanım Kerem komiser. Bunu hala anlamadın mı?
Olamaz. Arda galiba yine siyah iksir içmiş. Şehirdeki herkes tehlikede olabilir. Hayır Kerem komiser. Şehirde kimse tehlikede değil. Benim oğlum Arda kendi güçlerinin farkında. Onları kontrol edebiliyor. Ha, fakir sen de mi buradaydın? Evet, babam da buradaydı. Hem de bana siyah iksir içmeme izin verdi. Eğer sen polis çetesini getirirsen ben de mafya çetesini getiririm. Sonuçta ben bu şehrin başkanıyım. Olamaz. Ah. Bunları bırakın da şimdi bir ambulans çağırın. Öleceğim şimdi burada ben. Merak etme Kerem komiser. Zaten sen buraya daha gelirken ambulansı çağırmıştık biz. Hemen döveceğimiz için seni hemen ambulans çağırdık.
Ne oldu Kerem komiser? Ufacık bir çocukla bile dövüşemiyor musun ha? <laughs>
Arda, bu adil değil. Senin sihirli güçlerin var. Senin süper kahraman güçlerin var. Seninle nasıl dövüşeyim ben?
Onu polis çetesini buraya getirirken düşünecektin Kerem komiser. Şimdi ise bütün bu acıların tadına bakma sırası sende, tamam mı?
Allah Allah ya, sabah dışarı çıktım bir çiçekleri sulayayım dedim. Şu olanlara bakar mısınız ya? Kerem komiser çok fena, fena dayak yedi. Allah Allah ya, sabah sabah bir çiçekleri sulamaya dışarı çıkayım dedim. Şu olanlara bakar mısınız? Kerem komiserle fakir ailesi çok büyük bir savaş içinde. Keşke hiç kavga etmeselerdi. O zaman şehrimiz daha güzel bir yer olurdu. Arkadaşlar, eğer fakirle Kerem komiserin kavgasının bitmesini istiyorsanız yorumlarda bitsin yazın. Ayrıca videoyu beğenip kanala abone olmayı da sakın unutmayın.
Nani nani nani. Ambulans geldi efendim, ambulans geldi. Evet, yaralımız kim acaba? Şuradaki eleman mı?
Evet, yaralı olan bu önümde durduğun. Evet, yaralı olan bu önümde yatan polis memuru. Alın götürün bunu hastaneye.
Tamamdır efendim. Hemen hastaneye götürüyorum sizi. Of, çok acıyor her tarafım. Çok kötü çarptım sırtımı. Güzel. Kerem komisere bu kadar dövmemiz olma... Güzel. Kerem komiseri bu kadar dövmüş olmamıza rağmen onu hastaneye gönderecek kadar da vicdanlıyız işte. Ama aynısını Kerem komiser bizim için yapmazdı. Efendim, rahat mısınız o yatakta? Ah, ah, ah.
<laughs> Galiba Kerem komiser acıdan bayıldı ya. Neyse, siz onu hızlıca hastaneye götürün en iyisi.
Tamamdır. Ben bunu hastaneye götürüp bir güzel iyileştiririm şimdi. Nani nani. Vın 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 vın. Nana. Ya düzgün sürsene şunu. İçim dışıma çıktı resmen. Hastalar konuşamaz. Allah Allah, deli bu adam ya. Bunu hemşire diye hastaneye alanında. Neyse, şimdi ben şu Kerem komiserle bir ilgileneyim bakalım. Aa, doktor, durumum nasıl? İyileşecek miyim?
Vallahi Kerem komisercim, size ne yalan söyleyeyim, kaburgalarınızın 5 tanesi kırılmış. 5 tane kırık kaburgayla en az tanesi 4 gün sürede iyileşse 20 gün Hastaneden çıkamazsınız. Polisliğe devam edemezsiniz ya.
Ama doktor bey, 20 gün boyunca kim komiser olacak bizim polis merkezinde?
Merak etmeyin Kerem Komiser Bey. Fakir Bey bunu ayarlayacağını söyledi. Galiba kendi adamlarını koyacak.
Allah, fakir bunu ayarlayacağını söylediyse bittik biz, bittik. Ülke yozlaşacak. Minecraft şehri yozlaşacak resmen ya. Olamaz. Fakir her tarafa kendi adamlarını koyacak.
Vallahi elimizden bir şey gelmez Kerem Komiser. Siz burada yatın dinlenin. 20 gün sonra artık ayaklanma mı yapıyorsunuz, ihtilal mi başlatıyorsunuz yaparsınız. Hadi ben gidiyorum.
Baba, baba sana ne oldu babacığım? Baba, baba sana ne oldu babacığım?
Bebek polis, bu fakir ailesi beni çok kötü dövdü. 5 tane 4 tane kaburgam kırılmış.
Olamaz. O fakir ailesinden intikam alacağım baba. Sen merak etme. İntikam alacağım ben.
Özellikle Arda'dan intikam almayı unutma bebek polis. Çünkü beni bu hale Arda getirdi, tamam mı?
Tamam babacığım, sen nasıl istersen. Ben çok da vakit kaybetmeden intikam almaya gidiyorum. Koş koş koş. Hemen babamın polis merkezindeki silahını almam lazım. Ve babamın silahıyla sonra gidip Arda'yı vuracağım. Bu sayede babamın intikamını almış olacağım. İşte polis merkezinde babamın odası bu yası. Hemen giyelim içeri. Ha? Anne sen de mi oradaydın? Bebek polis oğlum babana olanları gördün mü? Evet anne evet gördüm. Şimdi de intikam almaya gideceğim o korkunç hain pislik Arda'dan. Oğlum babanın masasının altında sniper var. Onu uzaktan vurabilirsin. Aralarına gidersen Arda seni örümcek güçleriyle döver. Evet anne onu çok iyi söyledin. Farkındayım. Şimdi o zaman sniper'ın yerini göster bana. İşte sniper şurada oğlum. Bak oradaki dolabı aç. Tamam anne öyle yapacağım. Dur bakalım bu dolapta başka neler varmış. Ha? Sniper bir de merdiven de var. Bu merdivenlerle yüksek bir yere çıkabilirim. Mesela bizim evin çatısına çıkabilirim. Oradan vurmam daha kolay olur. Evet bebek asker akıllı oğlum benim. İyi düşündün sen bunu. O zaman ben gidiyorum. O Arda'ya haddini bildireceğim, tamam mı? Dur bakalım. Önce pencereden falan bakalım. İşte Arda orada, görüyor musunuz? Ama eğer buradan sıkarsam buradaki pencereleri falan patlatırım. O yüzden bizim evin üstüne çıkacağım. Şu mavi olan ev Kerem komiserin yani babamın evi. Öncelikle bunun üstüne çıkacağım. Merdivenleri dizmeye başlayalım bakalım şöyle. Diz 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 diz. En yukarıya kadar çıkacağım arkadaşlar bu merdivenlerle. Hadi bakalım. Dur şuraya da koymadık. Tamamdır, koyduk koyduk. Hah tamamdır. Bir de şuradan da atlayalım. İşte binanın en tepesine kadar geldim. Şimdi elime sniper alayım ve o Arda'ya gününü göstermeye başlayalım bakalım. İşte orada. Fakir başkan da orada. Ama başkanı vuramam. Korumalarını da vuramam. En iyisi Arda'dan intikam almak. Baksanıza ne kadar böbürlene böbürlene yürüyor orada. Şimdi ben ona sorarım arkadaşlar. Görecek o şimdi gününü. Şöyle tam kafasından nişan alıyorum. Ateş! Ha vuruldu. Bir tane daha vurmam gerekiyor. Al bakalım.
Hah, şimdi öldü. İşte bu kadar. Bebek polis intikamını böyle alır. Şimdi kaçayım buradan yoksa beni bulacaklar. Allah! Ah, ah. Arkadaşlar intikam alışımı sevdiyseniz sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi çok eğlenceli ve çok güzel videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı da sakın unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.